Kıymetli müminler, bu işlerin hepsinde rızayı ilahiyi gözetecek ihlası elde edebilmektir. Buna zarar verecek unsurlar da etrafımızda çoktur. Şimdi elimizdeki ekranlar, şimdi elimizdeki telefonlar bize çok hayrı getirirken çok zararı, yararı muvazenesini de yapabilecek aklı selimi elde edip zarardan kaçabilmenin de yollarını muhakkak bulabilmemiz lazım. Yıllar yıllar önce Anadolu'da televizyonlar çıkmaya başladığında eskiler çok daha iyi bilecektir. Herkes diyordu ki, tabii ki böyle şuurlu olanlar, bu şeytan işi diyorlardı. Bundan kaçalım. Yıllarca kimse evlerine televizyon almak istemedi. Ama şimdiki dönemde hepimizin evlerinde en alası, en büyüğü ya da elimizde en gelişmişi mevcut bulunuyor. Bundan kaçış yok olduğunu hep beraber anladık. O zaman bunun hayırlısını, hayra tebdilini muhakkak yapabilmemiz lazım. Eline neşter alan bir adam o neşterle bir insanı katledebilir, öldürebilir, katil. Aynı neşteri bir doktorun eline verirsen bir hayatı kurtarabilir. Allah'ın izni inayetiyle bu ekranlar, bu tabletler, bu televizyonlar, bu telefonlar maalesef birçok gencimizin, birçok kardeşimizin hem dünyasını hem ahiretini mahvediyor. Ama bir taraftan da elbette ki birçok kardeşimizin de hidayete gelmesine vesile de oluyor. Belki dinlediği bir sohbet, dinlediği bir fetva onu büyük bir günahtan da uzaklaştırabiliyor. Bu bağlamda kıymetli müminler, sosyal medya hesaplarına çok dikkat edeceğiz. Paylaşımlarımıza çok dikkat edeceğiz. Bunları sürekli böyle anlatıyoruz, sürekli karşımıza çıkıyor. Bunların birer mesuliyet olduğunu hepimiz bileceğiz. Bunların hepsi fetvalıktır. Biri insana kötü bir söz söylemekle kötü bir yorum yazmak aynıdır. Yüzüne söylediğin zaman adam sana tepki verecek, sana kızacak, küsecek, daha ağır geliyor. Yazı yazmak daha basit geliyor. Ama kul hakkı cihetiyle, fetva cihetiyle ikisi de aynıdır. Aman dikkat edelim. Yazışmalara, çizişmelere dikkat edelim. Yorumlarımıza dikkat edelim. Hele hele böyle gayri ahlaki, efendim böyle ağızdan kötü sözleri de çıktığında mahcup olacağın, utanacağın, annenin babanın yaşında yanında söyleyemeyeceğin cümleleri de yazaraktan bir başka kardeşimizin hakkına, hukukuna girmeyelim. Sana birisi bir şey söylüyorsa sen ona dua ile karşılık ver. Bakınız görüyorsunuz, bizler de yazıyoruz, bizler de çiziyoruz, paylaşımlarda bulunuyoruz.
Efendim bazı sohbetlerimizde atıyoruz. Adam altına yazıyor mesela. Geçen birisi yazmış. Ya şu şöyle mi olur, böyle mi olur, ne biçim adamsın? Altına yorum yazıyorsun. Hemen nefis şeytan dürtüyor. Hemen ona sert bir tepki vermek istiyorsun. Ama diyorsun ki aziz kardeşim, Müslümana böyle cümleler yakışmaz. Bir yerde bir yanlışımız, bir hatamız varsa bunu Allah rızası için düzgün bir lisanla bana söyle de düzelteyim diyorsun. O da altına yazıyor, özür dilerim diyor. Sen ona hakaret etsen o sana devam edecek. Dolayısıyla sevgi dilini, dolayısıyla kardeşlik hukukunu gözetebilmeyi muhakkak sosyal medya mecralarında da alabilmemiz lazım. Aziz cemaatim, kıymetli müminler. Böyle başkasını kıskandıracak, başkasının gözüne gözüne sokacak kendi güzel ortamlarımızı paylaşmak noktasında da dikkat edelim. Bir başka kardeşimizin sahip olmadığı bir imkanı bak bende var görüyor musun der gibi paylaşımlar da eğer o çocuğu, o genci, o aileyi rencide edecekse bunlar da bizlere zarar verecektir. Aman bu gibi hallerde de lütfen dikkat edelim. Sosyal medya deyip de geçmeyelim. Bir Müslüman evinde de Müslümandır, iş yerinde de Müslümandır, cemiyette de, sosyal ortamda da Müslümandır, sosyal medyada da Müslümandır. Buna dikkat etmek lazım ki ve vuzi'al kitab, kitap yazılıyor. Hepimizin kitabı yazılıyor. Sağ omuzumuzdaki, sol omuzumuzdaki katipler yazıyor. İki tane de görevli var. Onlar yazıyorlar. Sen zahmet etme diyor. Hani günlük tutuyor ya bazı böyle gençler arkadaşlar, günlük tutuyor. İşte bugün şunu yaptım, bugün bunu yaptım. Sen hiç zahmet etme. Onlar satır satır, nokta nokta ikisi yazıyor, hem de görüntülü. Bak ve vuzi'al kitab, kitap önlerine açılır. Feteral mücrimine müşfikine mimma fi. Onlar, o mücrimler, o müşfikler görürler ki ve yekulune ya veyletena, aman ya Rabbi derler, yazıklar olsun bize. Ma li hazel kitap, bu kitaba ne olmuş? La yugadiru sagireten ve la kebireten, küçük büyük her şeyi yazıp dökmüş. Hiç kimse bilmiyor o elindeki telefondan nerelere girip çıkıyorsun, nerelerde geziyorsun. Hanımın bilmiyor, annem bilmiyor, baban bilmiyor, hocam bilmiyor, arkadaşım bilmiyor ama yerlerin göklerin sahibi Allah Azze ve Celle görüyor. Bu görmesi bizi dikkate sevk etmesi lazım. İman buna, bunu getirir bize. Ne olmuş o kitaba ki küçük büyük her şeyi dökmüş saymış. Ve vecedu ma amilu haziran. Bütün yaptıklarını hazır buldular karşılarında. Ve la yazlimu rabbuka ahaden. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Kimseye yapmadığının karşılığını, cezasını vermez. Yapmadığının cezasını vermez. Yaptığının cezasını verir. Ceza sadece suç değildir. Mükafat da demektir. Cezakallahu hayran kesira deriz. Allah senin cezanı versin deyince bizim Türkçe'de ne vardır? Kötü manada yorulur ama ceza Arapça karşılığı Karşılığını vermek demektir. Hayırsa hayrın karşılığı, kötüyse kötülüğün karşılığı. Allah sana karşılığını versin diye dua etmektir. Sosyal medyada baktıklarımız, yazdıklarımız, çizdiklerimizin de muhakkak bir karşılığı vardır. O zaman leallekum tetefekkerun, düşünmek lazım. O zaman efele taqilun, akletmek lazım. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Cuma'da hep söyleriz ya. O zaman aklımızı başımıza alalım diye bu Kur'an-ı Kerim bizlere öğüt verir. Yüce Rabbim öğüdü hakkıyla alan ve hayatına uygulayan bahtiyar kullardan olabilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Allahu Teala Müslümanca yaşamayı, Müslümanca ölmeyi, o son demde kelime-i şehadet ki buyurunuz: Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize Allahu Teala nasibi müyesser eylesin inşallah.